Merhaba arkadaşlar. Bu makette önce pektoral bölge kaslarını inceleyeceğiz. Pektoral bölge toraksın ön bölgesindeki yumuşak dokuyu kapsayan bölümdür. İlk gördüğümüz kasımız musculus pectoralis major. Abdominal bölgedeki kaslardan, sternumdan, klavikuladan başlayarak humerus'a tutunan büyük bir kastır. Hemen onun altında, onu kaldırdığımızda musculus pectoralis minor isimli bir kasımızı göreceğiz. Yine bu bölgede musculus serratus anterior isimli bir kasımız mevcuttur. Bu da 2 ila 9. Kostalardan başlayıp klavikulanın medial kenarında sonlanır. Bu kas musculus serratus anterior, skapulanın öne doğru itilmesi hareketlerinde etkilidir. Aynı zamanda hiperabduksiyon fonksiyonunu da icra eder. Pektoral bölgedeki bir diğer kas, klavikulanın altında yer alan musculus subclavius kasıdır. Bunları diğer maketimizde görelim. Şurada musculus pectoralis major'u görüyoruz. Burada musculus pectoralis major kaldırılmıştır ve musculus pectoralis minor'u görüyoruz. Evet, musculus pectoralis major kası, musculus pectoralis minor kası görülmektedir. Daha sonra bunların derininde artık torakal bölgeye ait olan kasları görürüz ki burada kostaların arasında yer almış interkostal kaslar görülür. Musculi intercostales adını alır. Bunların bir kısmı dış tarafta musculi intercostales externi ismini alır. Bunların içindeki tabaka ise musculi intercostales interni ismini alır. Musculi intercostales externi columna vertebralis'in yakınında başlayıp kıkırdak kosta hizasında son bulur. Aradaki mesafeyi membrana intercostalis externus kapatır. Musculi intercostalis interniler ise sternumdan başlayıp angulus costa hizasında sonlanırlar. Aradaki mesafeyi de membrana intercostalis interni kapatır. Bunların da içinde koruma fonksiyonunu icra eden musculi intercostalis interni kasları vardır ki onları burada göremiyoruz. Büyük maketimizde interkostal kasları tekrar görelim. Evet, şurada kostalar arasında musculi intercostales externiler, şurada da musculi intercostales interniler görülmektedir. Bunlar pektoral bölgede ve torakal bölgede gördüğümüz kaslar idi. Bir diğer grubumuz ise abdominal bölge kasları. Arkadaşlar, abdominal bölgede Arkada columna vertebralis yer alır ve columna vertebralis'ten öne doğru gelen kaslar, kas dokusu abdominal bölgeyi sınırlamıştır. Bu bölgede yer alan kaslar en yüzeyelde musculus obliquus externus abdominis, bunun altında musculus obliquus internus abdominis ve her ikisinin de daha iç bölgesinde yer alan musculus transversus abdominis kaslarıdır. Musculus transversus abdominis kasını ancak bu iki kasın derininde görebiliriz. Ön tarafta da musculus rectus abdominis dediğimiz kas vardır ki musculus rectus abdominis processus xiphoideus'tan symphysis pubis'e kadar uzanır ve arada tendon oluşumları görülür. Bunlara intersectiones tendinae ismi verilir. Karın bölgesine baktığımızda arkadaşlar ortada anulus umbilicus dediğimiz bir yapı görürüz. Burası göbek kısmına tekabül etmektedir. Symphysis pubis ile processus xiphoideus arasında uzanan ligamentöz bir yapı görürüz. Buna linea alba adı verilir. Bu karın kaslarının karşılıklı gelerek sonlandığı fibröz bir yapıdır. Yine karın kaslarına şöyle bakarsak, karın kasları öne doğru gelip bir seviyede aponeuroza dönüşürler. Yani yassı ve geniş tendonlar oluştururlar. Karın kaslarının tendona, aponeuroza dönüştüğü kısımda da bir çizgi oluşur. Bu musculus rectus abdominis'un dış kenarına tekabül eder. Buna da linea semilunaris adı verilir. Yani umbilicus, linea alba ve linea semilunaris'ten bahsetmiş olduk. Şu önde ortada alt kısımda symphysis pubis'ten başlayıp musculus rectus abdominis'un kaslarına karışarak sonlanan musculus pyramidalis'i görmekteyiz. Bu da karın bölgesinde yer alan bir diğer kastır. Teşekkür ederim arkadaşlar.